Kol çeşitlerini çalışacağız. Kol ağzı büzgülü kolu çalışıyoruz. Çizimde de görüldüğü gibi kol ağzında büzgüleri olan kolumuz. Şimdi bunun için temel kol kalıbımızı kopyaladık. Temel kol kalıbımızı kopyaladıktan sonra düz boy iplikten belli mesafelerde çizgiler çizeceğim. 2,5, 2, 2,5, 3 santim olabilir bu aralıklar. Buralardan açılım vereceğim. 2,5 ala ala sağ 2 tane. Aynı şekilde ütü hattından 2 tane de sol tarafa 2,5 santim mesafeli çizgi çizdim. 4 tane, 2 yanda, 2 sağda, 2 solda, bir de ortada 5 tane çizgimiz olmuş oldu. Şimdi bu kolumuzu 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye parça numaraları veriyorum. Bu kola ne yapacağız? Şimdi buralardan kesikler atacağım. Bulduğum, böldüğüm çizgilerden kesikler atacağım. Ve kol ağzını büyüteceğim. Yapacağımız işlem bu, kol ağzını büyütmek. Şimdi kesiyorum. Tepede milim kalana kadar, 1 milim kalana kadar kesiyorum. Kestiğimiz parçayı yapıştırdım. Bir numaralı parçamızı yapıştırdım. Araya 2 santimlik boşluk verdim. Şimdi diğer parçamı yapıştıracağım.
Santim boşluk vererek ikinci parçayı yapıştırdım. Araya şimdi 3 santim boşluk veriyorum. Üçüncü parçayı yapıştıracağım. Bol tepede 0 tutup altta genişletmeler veriyorum. Yine 3 santim boşluk bıraktım. Dördüncü parçayı yapıştıracağım. Yine 3 santim veriyorum. 5'i yapıştıracağım. Şimdi son parçada 2 santimlik boşluk veriyorum. Son parçamı yapıştıracağım. 3 santim, 3 santim, 3 santim. Son kısımlarda ikişer santimlik bolluklarımızı verdik. Şimdi kolun ortasını katlayarak bulacağım. Kolun ortasından 1,5 santimlik aşağı düşerek kol ağzı formunu ayarlamaya başlıyorum. Şu şekilde ayarladım. Simetrik olsun diye şimdi ben bunu katlayarak çalışacağım.
Kol ağzından 1,5 santim inerek kolun formunu veriyoruz demiştim. Şimdi cetvelle düzeltmemi yapıyorum. Kalıbımızda dikiş payı yok. Dikiş paylarımı veriyorum. Kol ağzına 1,5 santim pay verdim. Yana 1 santim. Kol eline de birer santim dikiş payı vereceğim. Kolun ortasına çitimi atacağım. Bu şekilde kol altı büzgülü bir kol elde etmiş oldum. Kol ağzını genişleterek.